Şimdi diyeceksiniz Yüksekova'da iki günde iki mevsim, iki farklı mevsim. Yüksekova'nın coğrafi şartları bazen bunu da gerektiriyor. Yüksekova aslında coğrafi olarak mükemmel bir yerde. Güzel bir memlekette yaşıyoruz. Bu bir nimettir aslında ama biz bunu bir türlü avantaja çeviremedik. İşte dün kar yağıyordu, evvelki gün yağmur, belki bir gün öncesi güneşliydi, yarın yine güneşli olacak. Bunların hepsi var bu memlekette. Bunun reklamını, bunun tanıtımını yapamıyoruz dış dünyaya. İnsanları buraya getirmekte bu anlamda biraz zorlanıyoruz. İşte bu bunun en güzel kanıtı. Yüksekova'nın her günü, her yönü güzel. Kışıyla, yazıyla bir günde dört mevsim yaşadığınız bir memleket. Güzel bir memleket. Maalesef hava dışarıda o kadar soğuk ki arkadaşlarla geliyoruz. Ancak içeriye attık kendimizi. Bugün soğuk, dün iyiydi. Belki yarın daha iyi olacak.
Bilindiği gibi Yüksekova'da 21 Mart'tan sonra resmen baharın gelmesi ve havaların sıcak olması demektir. Yaklaşık bu sene güzel havaların yaşandıktan sonra 3-5 günde büyük soğukların başladığını ve insanlar yeniden kendi evlerindeki kaloriferlerini yakıp tekrardan üşümeye geçtiklerini gördük. Doğrudur. Bölgede sıcaklıklar artmaya inşallah devam eder. Dolayısıyla mevsimlerin değişmesinde Yüksekova'da yüksek olduğu için daha sıcak günlere kavuşacağını diliyorum. Evet, dengeler bazen değişiyor. Yani bunlar eski deyimle dedikleri gibi bunlar soğuk günlerdir. Soğuk günlerde mutlaka Mart'ın sonları soğuk geçer. Fakat Nisan 15'ine kadar da bu soğuklar devam edebilir. Ama her sene görüldüğü gibi Nisan'da artık baharın gelmesi, havaların sıcak olması demektir. Buna istinaden bazı günlerde soğuk geçebilir yani.
Dün bahar havasını yaşarken bugün kışı yaşıyoruz. -4'leri yaşıyoruz. Dün 10 dereceyken bugün -4'lere düştü birden sıcaklıkta. Her yer buz tutmuş. Çatılarda sarkıtlar var, buz sarkıtları falan. Millet dikkatli yürüyor. Yani hastalıklar bile başladı millet herkesin mesela. Elinde peçete var, burnunu siliyor. 2 gün arayla birden bahar havasına, yaz havasına girmeye çalışırken birden kış havasına girdik. Dondurucu ocak soğukları başladı adeta. Ama kötü oldu. Millet bayağı etkilendi bundan.